maşallah sinem bu. Sine, sine. Açarlar bir sefer de kurtardı ya. Gelen ile kim öle kim kala. Kismet olacağı olmayacağı ayak. Ay Demirem dur yaramı bağla bacım. Demirem dur yaramı bağla bacım. Demirem gemli yüreği dağla bacım. Buna bak. Demirem gör ne adamsızdı Hasan. Bu garibi vatana ağla bacı bu garibi vatana ağla bacı yüreğin kandı bacı ciğerin yandı bacı çağ yüreğin kandı bacı ciğerin yandı bacı bak idadi